Ana dayım yerinde yok.
Yok mu?
Yatmamış ana, yatağı da bozulmamış.
Yatmamış mı? Dedi gideceğim gideceğim, em kalkmış demek ki gitmiş. E nereye gitmiş? Üf, ah abi ah! Hem sarhoş idi da. Çocuklar siz beni bekleyin, ben gidem dayınızı bulam em gelem. Ey mi?
Ey.
Ey. Abi? Abi kalk. Uyan abi.
Hayırlı sabahlar Meyrem.
Abi ne araysın burada?
Burası neresi?
Abi sokak ortası, niçin uzanmışsın burada?
Ah, uyumuşum.
Abi nereye gittin sen gece?
Ben peşin Hatice'ye gittim.
He.
Dedim Hatice büle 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 seni seveyim dedim.
Ee?
O da bana kurşun attı.
Ne?
Olsun, o benim canım. Sonra kalktım ben Cabbar Efendi'ye gittim.
Cabbar Efendi mi?
Bile. Ama sağ olsun bana çok iyi bir akıl verdi.
Şükür de birisi sana akıl verdi çünkü sende hiç akıl kalmamıştır abi.
Dedi ki senin... Ne bakarsın be?
Abi sakin ol.
Senin dedi ülle yapman lazım dedi.
Hülle.
Üle.
Ha. Hey, haydi kalk. Haydi gel.
Aa!
Haydi.
At.
Ah.
At. Meyrem galiba beni yine gırç tuttu.
Gene mi? Haydi.
Hasan! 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 Haydi, haydi biraz kızım. Haydi. Yürü bile, bile.
Kapıyı açın.
Buyurun.
Hoş geldin kızım.
Hoş gördük Baytar Efendi.
Hadi geç eve kızım, geç.
İyi misin Zarife?
İyiyim Atiye abla. Sen nasılsın?
İyi. Haydi çıkın siz. Haydi.
Zarife iyi misin?
Hı hı.
Haydi biz çıkalım be More.
Zarifecik, haydi gel oynayalım biz.
Gel bakalım.
Haydi gel oynayalım.
Ne olacak bu mesele şimdi be Fatmacığım?
Ben de bilmeyim Bediye Hanım. Ben de bilmeyim hiçbir şey.
Bu yaşa geldim böyle bir şey ne duydum ne gördüm.
Sevde değil bütün talihsizlikler bizi bulsun kız kardeş.
Vallahi haklısın. Hep böyle şeyler sizin başınıza geliyor.
Fatmacığım. Hoş geldin. Geç otur. Geç otur Münevver. Geç. Sağ olasın.
Fatma teyze, Ramiz amca nerede?
Gitti. Otur.
Nereye gitti?
Nereye gittiyse gitti.
Fatma teyze, Ramiz amca nereye gitti?
Namık!
E, gittiler Hatice'nin eşyalarını toplasınlar. Namık çocuğum, senin ne zorun var? Niçin bu kadar çok şeyler istiyorsun öğrenesin?
Say sen niçin araysın Ramiz amcanı?
İsteyim soram, saklayayım mı mektubu?
Ah, uğursuz mektubu değilsin.
Öyle. Nevreste yazmış idim.
Fatma teyze, Fatma teyze. Müjdemi isterim Fatma teyze.
Ne, ne, ne müjdesi değilsin Nevreste? Ay yoksa Vahide Mustafa'dan haber mi var?
Vahide Mustafa mı? Yo.
E, ne müjdesi değilsin o vakit?
Evleneyim Fatma teyze.
Yok olmaz.
Evlenir misin? Kız evlenir mi bu?
Öyle. Aliler geli istesinler beni bu akşam.
Aliler kim?
Gördün ya Namık, hani böyle yakışıklı, uzun boylu oğlan var ya, as oğlan.
Bu çirkin suratlı, bıyıklı. Olmaz.
Olur İspanak Efendi.
İzin vermem evlenesin.
Gezekuti, gezekuti. Siz kim oluyorsunuz İspanak Efendi? Abi düşünem. Diş kapanın mandalı olmayasınız.
Nevreste niçin böyle yapıyorsun?
Ne gülüyorsunuz be? Meyrem, hemen Ramiz babalara gideceksin. Diyeceksin büle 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 Hatice'ye, büleken büle büle, büleken büle büle büle.
Ey.
Ne diyeceksin?
Büle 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 em büle.
Çok güzel, aferin. Gülme Meyrem.
Gülmeyeyim.
Beni bir tek sen kurtarabilirsin. Bak Hatice'ye gideceksin diyeceksin. E, ne yapıp edip beni Hatice'ye affettireceksin. Kaderim senin ellerinde Meyrem.
Ey deneyeceğim.
Deneme, yap.
E yapacağım.
İçki ver.
Ne? Olmaz. Hadi çocuklar.
Ey.
Oh. Ah Hasan, aptal Hasan, aptal! Ona aptal deyesin, az deyesin Cabbar Efendi, az deyesin.
Düğün hediyemiz idi bu yorgan.
Ee, Hatice Hanım kızım bunu da alıyoruz mu?
Alacağız Cabbar Efendi. Hep ne varsa alacağız.
İyi vakit.
Haydi, haydi Cabbar Efendi.
Hadi. Hadi. Ramiz.
Efendim.
Ramiz Efendi.
Ha.
Demek Hasan akşam geldi yalvardı yakardı. Öyle mi?
He, yalvardı yakardı.
Eh, Hatice'nin durumu da malum. Kızcağız perişan.
Ee, öyle malum, malum.
O vakit niçin öyle yapaysınız?
Ne, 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 ne yapayız ee, bu Cabbar Efendi ne?
Ramiz Efendi, konuşacaksın kızın ile.
Efendim?
Diyeceksin, kocan yapmış bir yanlış. Geldi, af dileyecek. Pişman, el öpecek, affedeceksin.
Cabbar Efendi bak, o Hasan deliyse. Boş ol, boş ol, boş ol dedi üç kere.
Bileyim.
Ya.
Ama sen de bilirsin. Ülle diye bir şey var. Madem Hasan Oka pişman.
Aa, üle, hülle.
Ülle.
Bak unutmuştum ben bunu. Ha, iyi be. He, hülle, hülle.